Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Eskilerin tabiri ile kuvve-i maneviyeniz, şimdikilerin tabiri ile inşallah keyifleriniz, moralleriniz yerindedir diye temenni ediyorum. Osmanlıca derslerimize harflerin birleşmesi konusu ile devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde harflerin hususiyetleri konusunu işlemiştik. Kanalımızın canlı yayınlar kısmından ya da oynatma listesinde canlı yayınlar listesinden bir önceki dersimize ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu derslerin daha geniş kitlelere ulaşması noktasında derslerimize beğeni yapmayı ve yorum yapmayı inşallah unutmayalım. Ayrıca kanalımız hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Kanalımız Osmanlıca Öğren ismiyle yayın yapıyordu. Kısa zaman önce kanalın ismini Bir Ders Bir Tebessüm olarak değiştirdik. Zira kanalda Osmanlıca eğitim videoları ile birlikte dini hikayeler, kıssalar, dualar, sureler, Allah dostlarının hayatı, ezgiler ve faydalı içerikler eklemeye devam ediyoruz. Daha geniş bir mana ifade ettiği için böyle bir isim değişikliğine gittik. Bilginiz olsun diyerek dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde harfleri anlattık. Şimdi harflerin birleşmesini anlatıyoruz. Harfler osmanlıcaöğren.com sitemizde, şurada gösterelim. Dersler menüsünde birinci kur derslerinde, temel derslerde harflerimiz bu şekilde verilmiş. Harflerin üzerine geldiğimiz zaman harflerin ismi ve karşıladığı sesler burada bulunmakta. Buradan harfleri çalışmanız size fayda verecektir inşallah. Şimdi harflerin birleşmesine geçelim. Evet arkadaşlar, harflerin birleşmesine elif harfinden başlayalım. Elif harfi bu şekilde kendinden sonra gelen bir harfle elif harfi birleşmez. Kendinden önce gelen bir harfle birleşir. Kelime başında elif harfi bu şekilde kendinden sonra gelen harfle birleşmediği için bunu şu şekilde gösterelim. Elif harfi kelimenin başında bu şekilde, kelimenin ortasında ve sonunda bu şekilde yazılmaktadır. Elif harfine birleşmesine dikkat edersek yukarıdan aşağı doğru inip sağa doğru bir kıvrım söz konusu. Elif harfi ile lam harfi birbirine karıştırılmakta. Lam harfini de gösterelim isterseniz.
Bakın lam harfi yukarıdan aşağı gelip sola dönerken elif harfi yukarıdan aşağı gelip sağa dönmektedir. Bu iki harfin farkı bu şekilde, dikkat edersek karıştırmayız inşallah. Bunu silelim. Demek ki elif harfi başta bu şekilde, ortada ve sonda bu şekilde yazılmaktadır. B harfine geçelim. B harfi kelimenin başında bakın altta tek nokta. Kelimenin ortasında yine bu şekilde. Kelimenin sonunda ise bildiğimiz haliyle kuyruklu şekliyle yazılıyor. Bizim Osmanlı Türkçesi alfabesinde başta öğretirken göstermiş olduğumuz şekil genelde kelimenin sonundaki haliyle harfler orada bulunmakta. Bu harfler birleşirken çeşitli değişikliklere uğruyor. Şu anda da onu göstermiş oluyoruz. B harfi bu şekilde. P harfi bu şekildeydi. Bakın kelimenin başında, ortasında ve sonunda aynı B harfi gibi. Bakın kelimenin başında bu şekilde, kelimenin ortasında bu şekilde, kelimenin sonunda ise bildiğimiz P harfi bu şekilde yazılmaktadır. B ve P yazılışları aynı. P harfi Osmanlı Türkçesine yeni geçen harflerimizden birisi idi. Diğer harfimiz T harfi. T harfi bu şekilde idi. T harfini 3 tane arka arkaya yazdım. Kelimenin başında bu şekilde, kelimenin sonu bu şekilde, kelimenin ortası bu şekilde, sonu da bildiğimiz T kuyruklu bir şekilde yazılmaktadır. S harfi yine T'de olduğu gibi bakın S harfi 3 tane yazıyorum. Kelimenin başında, ortasında ve sonunda S harfi bu şekilde yazılmaktadır. T ve S'nin de yazılış şekilleri birbirine benzemekte olduğunu görüyoruz. Şimdi bir harf grubu inceleyelim. Bu harf grubu Cim, Ç, H ve H. Bu harfler birbirine oldukça benzemektedir. İlk harfimiz Cim harfi. Bakın Cim harfi bu şekilde. Kelimenin başında yazılırken bu cim harfinin kuyruğu kullanılmıyor ve altta tek nokta. Ortada bu şekilde. Cim harfi kelimenin sonunda ise bu şekilde kuyruğu ile kullanılmaktadır.
Ç harfi cimle aynı. Bakınız kelimenin başında, kelimenin ortasında ve kelimenin sonunda bu şekilde kullanılmaktadır. H harfine bakalım. Noktasız bir şekilde. Kelimenin başında bakın kuyruk yok, nokta yok. Kelimenin ortasında bu şekilde ve kelimenin sonunda ise H harfi bu şekilde yazılmaktadır. H harfine bakalım. Cimde nokta alttayken H harfinde nokta yukarıda ve kuyruk yok kelimenin başında. Kelimenin ortasında bu şekilde. Kelimenin sonunda ise H harfi kuyruğuyla birlikte yazılmaktadır. Diğer harfimiz dal harfi. Dal harfi elif harfi gibi kendinden sonra gelen harfle birleşmiyor. Bakın yazdıkça dal harfi birleşmediğini görüyoruz. Dal harfi kelimenin başında bu şekilde kendinden sonra gelen harfle birleşmiyor. Kelimenin ortasında ve sonunda ise şu şekilde yazılmaktadır. Dal harfi kelimenin ortasında ve sonunda yazılış şekli işaretlediğim şekli iledir. Dal harfi ile arkadaşlar B harfi, özür dilerim, R harfi karıştırılmaktadır. R harfini de yapalım. Şu şekilde. Bakın dal harfi yukarıya doğru çıkıp aşağı doğru inerek kıvrılmakta. R harfi ise olduğu yerden bir çeyrek daire şeklinde yazılmakta. Bu iki harf dal harfi mi, bazen R harfi mi devamlı sorulmaktadır. Eğer dal ise bu şekilde, Ra ise bu şekilde yazılmaktadır. Bunu silelim. Zel harfi de yine aynı şekilde dal harfinin yazıldığı gibi zel harfi de kendinden sonra gelen harfle birleşmez. Kelimenin ortasında ve sonunda ise şu şekilde yazılmaktadır. Ra harfi de arkadaşlar şu şekilde yazılıyor. Kendinden sonra gelen harfle birleşmez. Kelimenin ortasında ve sonunda ise az önce gösterdiğimiz şekliyle şu şekilde yazılmaktadır. Eğer kelimenin ortasında ve sonunda Ra harfini görmek istiyorsak bu şekilde, kelimenin başında görmek istiyorsak bu şekilde yazılmaktadır. Z harfi ise Ra gibi aynı, kendinden sonra gelen harfle birleşmez. Kelimenin ortasında ve sonunda ise şurada olduğu gibi yazılmaktadır.
J de yeni harflerimizden birisiydi. Şu şekilde J harfi Farsçadan Osmanlı Türkçesine geçmişti hatırlarsak. J harfi kendinden sonra gelen harfle birleşmez. Ra'da ve Z'de olduğu gibi kelimenin ortasında ve sonunda ise aynı diğer harfler gibi şu şekilde bakın ortasında ve sonunda kelimenin bu şekilde yazılmaktadır. Silelim. Arkadaşlar sin harfine bakalım. Sin harfi bu şekilde idi. Bir geriye alalım. Sin biraz küçültelim sığması için. Evet. Sin harfi kelimenin başında bu şekilde, kelimenin ortasında bu şekilde, kelimenin sonunda ise bildiğimiz haliyle kuyruklu bir şekilde yazılmaktadır. Sin harfinde kelimenin başında ve ortasında sin harfinin kuyruğu kullanılmıyor gördüğünüz gibi. Şın harfi de sinle aynıdır. Bakın yazıyorum. Kelimenin başı, kelimenin ortasında şın, kelimenin sonunda şın bu şekilde yazılmaktadır. Sat harfine bakalım. Sat harfi de bu şekilde arkadaşlar. Sat harfi kelimenin başında, sat harfi kelimenin ortasında, sat harfi kelimenin sonunda bu şekilde yazılıyor. Sonda dikkat edersek hep keşide dediğimiz kuyruklar kullanılmakta. Ortasında ve kelimenin baş tarafında kullanılmadığını görüyoruz. Dat harfi satla aynı. Bakın kelimenin başı dat, kelimenin ortası dat ve kelimenin sonunda dat harfi bu şekilde kullanılmış. T harfine bakalım. T fazla bir değişikliğe uğramıyor gördüğünüz gibi. Kelimenin başında T, kelimenin ortasında T, kelimenin sonunda T bu şekilde. Z da aynı olduğunu görüyoruz. Bakın bu şekilde. Kelimenin başı, kelimenin ortası ve kelimenin sonunda Z bu şekilde yazılmaktadır. Bizim kelimelerin birleşmesinde en çok dikkat edeceğimiz harflerden birisi ayın harfidir arkadaşlar. Ayın harfi bu şekilde. Bakın 3 tane yazalım ayını. Evet. Biraz da büyütelim.
Bakın ayın harfi kelimenin eğer başında kullanacaksa bu şekilde, ortada tamamen farklılaşıyor. Yani bunun içi boyanmış bir şekilde ve kuyruğu olmadan, kelimenin sonunda ise buna bir kuyruğu, artık ayın harfinin kuyruğunu kelimenin sonunda kullanacaksak eklemiş oluyoruz. Değişen, birleşmede değişen harflerden ve en önemli dikkat edeceğimiz harflerden birisi ayın harfidir. Ayın harfi başta bu şekilde, kelimenin ortasında bu şekilde, kelimenin sonunda ise ayın harfi bu şekilde yazılmaktadır. Gayn harfi de aynı aynı. Bakın sadece üzerlerine bir nokta eklemiş olacağız. Gayın kelimenin başı, gayın kelimenin ortası ve en sonunda da gayın harfi kelimenin sonunda bu şekilde yazılmaktadır. F harfine bakalım. F harfi yuvarlak bir şekilde olup üzerinde tek nokta, kelimenin başında, kelimenin ortasında bu şekilde, en sonunda da kuyruklu haliyle yazılmaktadır. Kelimenin sonunda yine kuyruğunun geldiğine dikkat edelim. F ile Kaf harfi benzerlik göstermekte. Bakın Kaf harfi kelimenin başında bu şekilde Kaf harfi, kelimenin ortasında bu şekilde, kelimenin sonunda ise kuyruğuyla bildiğimiz haliyle Kaf harfi bu şekilde yazılmaktadır. Kef harfine bakalım. Kef harfi bu şekilde arkadaşlar. Kef harfi kelimenin eğer başında ise böyle bir paralel bir çizgi var. Bu şekilde kıvrımı var kelimenin başında. Kelimenin ortasında ise kef harfi bu şekilde. Kelimenin sonunda ise bildiğimiz kef harfi bu şekilde yazılmaktadır. Eğer biz kef harfine bu çizgi üzerine bir çizgi daha eklersek bildiğimiz gibi yeni harflerden olan kafi farisi dediğimiz harfi yazmış oluyoruz. Kafi farisi, bakın iki çizgi bu şekilde kelimenin başında, kelimenin ortasında bu şekilde, kelimenin sonunda ise kafi farisi bu şekilde yazılmaktadır. Biz kef harfinin üzerine 3 nokta eklediğimiz zaman bu şekilde, bakın kef harfinin üzerine 3 nokta eklediğimiz zaman kelime başında kafi nuni bu şekilde, kelimenin ortasında bu şekilde, kelimenin sonunda ise bildiğimiz kef harfinin üzerine 3 nokta koyduğumuz zaman kafi nuni'yi elde etmiş oluyoruz.
Lem harfi arkadaşlar, lem harfi başta yazılacaksa bu şekilde, dersin başında söylediğimiz gibi lem harfi sola doğru kıvrıldığına dikkat ediyoruz. Kelimenin ortasında bu şekilde ve en sonunda lam harfi bildiğimiz haliyle yazılmaktadır. Yine bizim birleşmelerde en çok dikkat edeceğimiz harflerden birisi mim harfidir. Mim harfi bakın başta, ortada ve sonda bu şekilde yazılmakta. Başta ise böyle bir yuvarlak içi dolu bir şekilde mim harfi. Ortada ise bakın şu şekilde bir çıkıntısı var. Yine içi tamamen boyanmış şekilde. Sonda ise bildiğimiz mim harfine kuyruğunu, keşidesini eklemiş oluyoruz. Yine ayın gibi mim harfinin de başta, ortada ve sonda yazılış şekline oldukça dikkat etmemiz gerekmektedir. Diğer bir harfimiz nun harfi. Nun harfi de başta, ortada ve sonda bu şekilde nokta yukarıda tek, başta kelimenin başında, kelime ortasında nun bu şekilde, en sonda da kuyruğuyla, keşidesiyle nun harfini bu şekilde yazmış oluyoruz. Vav harfi arkadaşlar kendinden sonra gelen harflerle birleşmeyen harflerdendir. Bakın birleşmez hiçbir şekilde. Bunu da yine başta ve ortada yazılış şekli bu şekilde. Kelimenin başında bu şekilde, kelimenin ortasında ve sonunda ise vav harfi bu şekilde yazılmaktadır. Yine yazılışlarda en çok değişikliğe uğrayan harflerden birisi de H harfidir. H harfi başta bildiğimiz haliyle, ortada kelebek gibi, sonda da yazılışı H harfinin şu şekilde yazılmaktadır. H harfi yuvarlak şekilde de yazıldığı durumlar vardır kelimenin sonunda. Bakalım şöyle bir boşluk versek. Evet. H harfini yuvarlak şekilde şu şekilde gösterelim. Bu şekilde yuvarlak şekilde kelimenin sonunda H'nin yazıldığı örneklerde elbette ki vardır. H harfine dediğimiz gibi bu yazılışlara kelimenin başında, ortasında ve sonunda yazılışlarına dikkat edelim. Lam elif harfi başta ve sonda, ortada yazılışı tamamen aynıdır, değişmez. Ve en son harfimiz olan Y harfi. Y harfi altta iki nokta kelimenin başında bu şekilde. Kelimenin ortasında yine altta iki nokta bu şekilde. Eğer kelimenin sonunda ise bildiğimiz alfabede gördüğümüz şekliyle kuyruk şeklinde Y harfi yazılmaktadır. Arkadaşlar kelimeler birleşmesi bu şekilde.
Eğer biz Osmanlı Türkçesini okuyacaksak harfleri ve harflerin birleşmesi konusuna oldukça dikkat etmeliyiz. Özellikle söylediğim harflerin yazılışlarına tekrar tekrar bakarak zihinlerimize yerleştirelim. Çünkü harfleri iyi bilirsek okumada da hiçbir sıkıntı inşallah çekmeyeceğiz. Bugünkü dersimiz harflerin birleşmesiydi. Konuyu anlatmış olduk. Bir sonraki dersimizde Osmanlıca okumaya giriş şekilde nasıl okuyacağımızı göstermiş olacağız. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Selametle kalın, hoşça kalın.